Menteşe Belediyesi ilçeye kazandırdığı Özel Güneş Gündüz Bakımevi, Teknoloji ve Gençlik Merkezi ile Kötekli Kent Lokantası'nın resmi açılışlarını 19 Kasım 2025 Çarşamba günü saat 16.30'da gerçekleştirecek. Açılışa saatler kala sosyal medyada Özel Güneş Gündüz Bakımevi'nden paylaşılan bir görüntü büyük ilgi topladı. Görüntülerde minik bir öğrencinin açılış hazırlıkları kapsamında temizlik yapan personele yardım ettiği anlar yer aldı. Paylaşım kısa sürede beğeni ve yorum yağmuruna tutulurken çocuğun sevimli davranışı açılış öncesi yüzleri güldürdü. Menteşe Belediyesi'nin yeni hizmetleri eğitimden sosyal yaşama kadar birçok alanda ilçeye önemli katkılar sunacak. Açılış törenine yoğun katılım bekleniyor.
Park etmeyeceğim. Ulaşılmış şey yapmak. Yok. Şükür etmişler. Oldu. Oldu. Oldu.